Merhabalar arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle birlikte bir yer bulduk arkadaşlar. Gene yurtta. Gene o koridor katında. Bu sefer çok korkunç da değil ama bize göre biraz korkunç, size anlatayım. Şey oluyor arkadaşlar. Şimdi ileride çarpıklar var arkadaşlar. Şey olmuş. Çarpık olmuş. Arkadaşlar şimdi orayı çekeceğim arkadaşlar. Mallar galiba, deliler. Bak. Oğlum bunlar kim? İşte bak, çarpıklar dediğim bunlar.
Ben gidip bakacağım.
Oğlum geliyorlar, oğlum geliyorlar.
Oğlum kaç, oğlum kaç.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar geldiler. Arkadaşlar, arkadaşlar.
Tamam, geri gelmeyin.
Arkadaşlar kamerayı devirdiler. Saklanıyorum. Oğlum bunlar kim? Lan bu kim? Lan git lan. Hoş lan. Hoş. Defol. Oğlum bu kim? Ne oluyor lan? Görüyorsunuz. Arkadaşlar. Arkadaşlar görüyor musunuz? Arkadaşlar geliyorlar. Oğlum geliyorlar. Oğlum geliyorlar. Defol lan. Saklandım. Şu an saklandım.
Ben size gidin dediğim zaman gidin.
Geldiler arkadaşlar. Arkadaşlar geldiler. Ya oğlum defol lan. Hoş. Oğlum bir yandan ışık da sallanıyor. Evet arkadaşlar.
Bana versene şunu.
Of oğlum çok şey. Şu an çok tedirgin oldum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Şu an çok tedirginiz.
Arkadaşlar çok korkuyoruz. Bekleyin. Arkadaşlar şu anda canavarların yanına gidiyoruz.
Gidiyoruz arkadaşlar.
Mehmet önden gidiyor. Evet arkadaşlar, canavarlar çok korkunç. Hatta engelli çocuklar. Hayır, ses çıkartıyorlar. Kanka yanlarına git. Hayır. Hayır. Arkadaşlar bir tane engelli çocuk alt ettim. Mehmet'i kaçırdılar. Hayır. Hayır Mehmet. Mehmet.
Sen
Hayır.
Kanka. Kamera, kamera, kamera. Arkadaşlar iyi misiniz arkadaşlar?
Bitti.
Oğlum onlar kim?
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Görüşürüz hepinize. Hadi hadi hadi.
Videomuz bu kadardı arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi.
Ya.
Görüşürüz. Bay bay.